Bir durum oldu da.
Ne o, karı kız dalgası mı gene?
Bildiğin gibi değil.
Anlat be kardeşim, anlat aslanım benim.
Binerken yanıma oturdular. O saat alarmı almışım. <laughs> Emirgan'ın orada, anlıyor musun? Bir ters garda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar. Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Hıs mıs dediler. Lan dedim keserim kulağınızı. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver.
Oh! Oh!
Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Bu herif manyak ya. Bizi inanıyor sanıyor ya.
Şaban abi geldi. Geliyor baba. Allah Şaban abi, Allah aşkına.
Yarramış.
Yapma ya.
Hadi ya ya.
Kuş bile kaçmıyor elinden.
Allah aşkına.
Gene iki fıstık davası. Bu defa işi naza döktüler. Patron kızarmış, geç kalamazlarmış. Tuttum kollarından doğru çemberli taş. Sinemaya. Açın lan bir loca dedim. Daha kapı kapandı kapanıyor, cepheden ucu. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Arabamın fren pedalı arızalı galiba. Lütfen bakar mısınız?
Bir kavradım saçlarından, ıh dedi. O saat baktım tamam. Çektim Fatih Ormanı'na. Allah! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver!
Buyur abi.
Ne kadar?
Yirmi lira.
Şimdi yaktım çıranızı. Çapkınlıkta ilk prensip başarısızlıktan hiç korkmamak. En iyi taktik ısrardır. Kadınlar ısrar eden erkeklere bayılırlar. Lütfen bu ilk dersimizi hemen uygulayınız. Ne oldu? Israr ettiniz ve ilk tokadı yediniz değil mi? Çok gerçekçi kitap be. Allah! Devam oğlum Şaban. Bu tokat sizin şeref madalyanızdır. Doğru yoldasınız, bir kere daha deneyin. Kafanıza bir şey vurabilirler ama bilin ki doğru yoldasınız. Bir yeriniz kırılabilir ama sonunda onların da savunması kırılır.